Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf 2. dönem 2. yazılı matematik örnek sorularının çözümlerine bakacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Uzun kenar uzunluğu 16 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kartondan aşağıdaki gibi daireler kesilip atılarak daire cetveli yapılmıştır. Cetvelde büyük ve küçük dairelerin sağ tarafında yazan sayılar dairenin çevre uzunluğu, yani 12 santim ve 6 santim. Küçük dairenin cetvelin kenarına olan uzaklığı 2'şer santimdir. Buna göre yapılan bu daire cetvelinin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, öncelikle burada verilen iki dairenin alanını bulup dikdörtgen şeklindeki cetvelimizin alanından çıkarmamız gerekiyor. Öncelikle dairenin alanı arkadaşlar, alan formülümüz neydi? Alan pi r kareydi. Alanı bulmak için öncelikle yarıçapı bulmamız lazım. Yarıçapı da çevreden bulabiliriz. Öncelikle büyük dairenin çevresine bakalım. Çevre formülü neydi? Çevre 2 pi r'ydi. Büyük dairenin çevresi ne kadardı arkadaşlar? 12 santim eşittir 2 çarpı pi'mizi 3 alıyoruz. 3 çarpı r. Buradan r'mizi 2 santimetre olarak buluyoruz. Yani büyük dairenin yarıçapı 2 santimetre. Aynı işlemi küçük daire için yaptığımız zaman çevre eşittir 2 pi r'den çevremiz ne kadardı? 6 santimetre eşittir 2 çarpı 3 çarpı r'den buradan r'mizi 1 olarak buluyoruz. Demek ki küçük dairenin yarıçapı da 1. Pardon, 1 santimetre. Evet, alanları bulmak istediğimiz zaman daire alanı büyük daire için yapıyorum. Alan pi r kareydi. Bu durumda pi'mizi 3 alıyoruz. R'miz 2'nin karesi. Alanımız eşittir 3 çarpı 4'ten 12 santimetre kare. Büyük dairenin alanı arkadaşlar 12 santimetre kareymiş. Küçük dairenin alanına baktığımız zaman alan eşittir pi r kareden pi'miz 3'tü. R'miz de arkadaşlar 1'in karesi. O zaman küçük dairenin alanını kaç buluyoruz? 3 santimetre kare. Küçük dairede arkadaşlar 3 santimetre kare alana sahip. Dikdörtgen şeklindeki cetvelin alanını bulmak için arkadaşlar bize kenar uzunlukları lazım. Dikkat ederseniz 2 santim 2 santim, küçük cetvelin yarıçapı 1 santim olduğundan dolayı çapının tamamı da 1 artı 1'den 2 santimetre olur. Bu durumda 2, 4, 6, yani dikdörtgen şeklindeki cetvelin kısa kenarı 6 santimetre. Bu durumda cetvelin alanı Alan cetvel eşittir 6 çarpı uzun kenarı 16 santimetreydi. 6 çarpı 16'dan bu da eşittir arkadaşlar 96 santimetre kare. Bizden istenen küçük daireler çıkarıldıktan sonra kalan alan olduğundan dolayı bu durumda 96 santimetre kareden büyük dairenin alanı 12 idi. Artı küçük dairenin alanı da arkadaşlar 3 santimetre kareydi. Bu durumda 90 eksi 12 artı 3'ten 15, o da eşittir 81 santimetre kare olarak buluruz. Evet arkadaşlar, diğer bir soruyla devam ediyoruz. Bir pastanede poğaça, simit ve açma satılmaktadır. Bu ürün sayılarının çeşitlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde, ürünlerin satış fiyatı ise tabloda gösterilmiştir. Aynı gün içinde poğaçaların tamamı satılmış ve 3750 TL gelir elde edilmiştir. Buna göre simit ve açmaların tamamının satışından elde edilecek gelir kaç Türk lirasıdır? Burada fiyat tablosuna baktığımız zaman poğaçanın 15 TL, simitin 20 TL, açmanın 12 TL olduğunu görüyoruz. Burada ürünlerin dağılım grafiğine baktığımız zaman çembersel bir daireye göre dağıtılmış. Çembersel bir dairenin toplam açısının 360 derece olduğunu biliyoruz. Buradan poğaçaya düşen açıyı bulmam lazım. Simite düşen açı 120 derece, açmaya düşen açı 90 derece artı poğaçaya düşen açıyı bilmiyorum. X diyorum, eşittir 360 derece. Buradan x'i nasıl bulurum ben? 360'tan eksi 120 artı 90'ı çıkarırsam bu durumda 360 eksi 210'dan poğaçaya düşen açıyı arkadaşlar 150 derece olarak buluyorum. Yani bu açımız ne kadarmış? 150 derece. Bunları şöyle ifade edebiliriz. Mesela simit için 120 derecelik bir dilim vardı. Ben bu dilime 120K desem. Açma için de 90K desem. Poğaça için de 150K desem. Ve diyelim ki bu kadar büyük sayılarla uğraşmayalım. Her birine aynı olmak suretiyle 30'a bölsem. Yani 120 30'a böldüğüm zaman 4K, 90'ı böldüğüm zaman 3K ve 150'den sonra da 5K. Yani elimde 4K kadar simit var, 3K kadar açma var ve 5K kadar poğaça var. Evet, aynı günün içinde poğaçaların tamamı satılmış. Yani 5K kadar poğaçamız satılmış. Yani 5K kadar poğaçayı satmışız. Poğaçanın fiyatı ne kadardı? 15 TL.
Bu durumda ne kadar gelir elde etmiştik? 3750 TL'ydi arkadaşlar. 3750. Buradan 75K eşittir 3750'den K'mızı buradan arkadaşlar 50 buluyoruz. K'mızı bulduktan sonra bu durumda simit ve açmaların fiyatlarını da bulabiliriz. Ne kadar gelir elde edildiğini bulabiliriz. Simit için yapalım. Elimizdeki simit miktarı ne kadardı? 4K'ydı. 4 çarpı K'mız kaçtı? 50. Bir simit fiyatı ne kadardı? 20 TL. Bu durumda 200 çarpı 20'den simitten arkadaşlar 4000 TL gelir elde ediyoruz. Aynı şekilde açmayı da bulalım. Şu kısmı yapalım. Açmamız ne kadardı? 3K. Açmanın birim fiyatı ne kadardı? 12 TL. K'mızı biliyorduk. 3 çarpı 50 çarpı 12'den. Bu durumda 150 çarpı 12 ve bütün açmalardan 1800 TL gelir elde ettik. Bizden istenen simit ve açmalardan elde edilen toplam gelirdi. 4000 TL simitten gelir elde etmiştik. 1800 TL'de açmadan gelir elde ettik. Toplamda arkadaşlar 5800 TL gelir elde edilmiş oldu. Evet arkadaşlar, diğer bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıda farklı iki marketin avokado satışları için yaptıkları kampanya görselleri verilmiştir. Bu kampanyaları kullanarak Asım A marketinden beşli paketler halinde, Buğra ise B marketinden onlu paketler ile 40'ar adet avokado almışlardır. Asım'ın ödediği tutar Buğra'nın ödediği tutarın %90 olduğuna göre B marketinde avokadonun tekli satış fiyatı nedir? A marketini incelediğimiz zaman tekli satış fiyatı 50 TL olan ürünlerden beşli paketler halinde aldığınız zaman %10 indirim yapılıyormuş. Bu durumda öncelikle biz Asım'ın A marketine ödediği tutarı bulalım. Asım 40 adet A marketinden tekli satış fiyatı 50 TL olan üründen almış. Yani Asım A marketine 2000 TL ödemesi gerekirken beşli paketler halinde aldığından dolayı %10 indirim almış. 2000'in %10'unu bulmak için arkadaşlar 10 bölü 100 ile çarpıyoruz. Sadeleştirme işlemlerini yapınca sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. Bu durumda Asım A marketinden 200 TL indirim almış. Yani Asım A marketine 2000 TL ödemesi gerekirken 200 TL indirim aldığından dolayı A marketine 1800 TL ödemiştir.
Asım'ın ödediği tutar Buğra'nın ödediği tutarın %90'ı olduğuna göre. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle diyebiliriz. Bakın %90'ı 1800 TL ise %100'ü ne kadardır? Karşılıklı çapraz çarp böl arkadaşlar. Yani x eşittir 100 çarpı 1800 bölü 90. Sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitti. 180'i 90'a böldük arkadaşlar. 20. Bu durumda x'imizi 2000 TL buluyoruz. Bu 2000 TL Buğra'nın B marketinden %50 indirimli ödediği miktar. O zaman Buğra'nın indirim almazdan önceki fiyatını bulalım. Aynı işlemi yine yapıyoruz. Bakın %50'si 2000 ise %100'ü kaçtır diyoruz. Yine karşıdan karşıya çarp, çapraza böl. X eşittir 100 çarpı 2000 bölü 50'den. Sadeleştirelim. 50 ile 100'ü sadeleştirdim. 2 kaldı. Bu durumda arkadaşlar x'imizi kaç bulduk? 4000 TL. Asım'ın B marketinde toplam ödediği fiyat, ödemesi gereken fiyat 4000 TL'ymiş. Bizden istenen tekli fiyat miktarı 40 tane ürün, yani 40 ürün 4000 TL ise arkadaşlar bizden istenen tek bir ürünün fiyatı. Yani 4000'i ben 40'a böldüğüm zaman tek bir ürünün fiyatını bulmuş olurum. O da arkadaşlar sadeleştirdik. 404'e böldük. 100 TL'ymiş. Yani B marketinde tekli satış fiyatı 100 TL. Evet arkadaşlar, son soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde AB doğrusu CD doğrusuna paralelmiş. Bakın AB doğrusu CD doğrusuna paralel. EF doğrusu EF paraleldir LK'ya, LK'ya paralel. FGA 30 dereceymiş yazılmış. CMN 40 derece yazılmış. Olduğuna göre LKN kaç derecedir? Yani bizden istenen açı arkadaşlar LKN burası kaç derecedir istiyoruz. Bu sorunun kolay bir çözümü var. Dikkatli dinleyin. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Yani 40 derece ise açımız 40 derece. 30 derece ise karşıdaki açı 30 derece. Bakın.
EF doğrusu LK doğrusuna paraleldi. İki paralele bakın, Z kuralı var. Buraya A açısı dersem ben bu açıya da A derim arkadaşlar. Buradaki kuralımız sağa bakan açılar, yani bu yönlü bakan açılar toplamı sola bakan açıların toplamına eşit. Yani bakın sağa bakanlar 30 artı A açısı artı 40 eşittir. Sola bakanlar A artı X. Buradan 70 artı A eşittir A artı X'ten. A'yı karşıya atıyorum. 70 şu şekilde arkadaşlar. Eşittir A artı X eksi A'dan. A'lar birbirini götürdü. Burada X'i arkadaşlar 70 derece olarak buluyoruz. Yani X'imiz 70 dereceymiş. Çözümü bu kadar basit. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videodan sonra kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.